Mental Magazin Mental Magazin yapılmayan yaptı. Ünlü popçu Pandül'ü sevgilisiyle görüntüledik. Abi gönlümde hiç kimse yok. Biliyorsunuz uzun bir ilişkiden çıktım. Uzun süredir yeni bir aşk yelken açmayan gecelerin ızlı adamı Pandül, Cihangir'de yeni sevgilisiyle kahvaltı yaptı. O kadar aşık ki gözlerini alamıyor. Doyamıyorum bakmaya doyamıyorum. Galiba dilini yuttun Pandül. Gerçi bu güzellik karşısında çok normal. Abi hadi gidin vallahi yeter artık ayıp ya polisi falan arayacağım ya. Yeter bir peşinden düşün ya. Kahvaltı mı etmeyelim ya? Ya bir pazar günü geçitmeyeceksiniz değil mi? Güzel bayan onunla ilgilenmediği biz için çok bozuldu. Biz de bir soru da ona sorduk. Pandül Bey sizi nasıl tavladı güzel bayan? Bak yemin ediyorum Sevgilisine soru sorunca Pandül çıldırdı. Ya ne yapıyorsunuz ya? Yanıma karton koydunuz. Bir de üstüne röportaj yapıyorsunuz. Soru soruyorsunuz. Sevgilimmiş gibi davranıyorsunuz. Sevgili değiliz dedi. Kızı ağlattı. Aşağıda servis açalım mı? Karton lan karton karton ne sevgilisi lan Bir de sevgili diyor ya Pandül kameralar önünde sevgilisini Tekme tokat dövdü bakayım, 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 bakayım. Bakayım, bakayım. Hmm, Karton ya beni delirttiniz artık ya Böyle güzel bir bayan masada bırakılır mı Pandül? Kızı kaparlar sonra Bizden söylemesi İşte gidiyoruz Çeşmesi yahım <laughs> önümüze dağlar <laughs> sıralan sağda. Mental magazin.